Selamlar arkadaşlar, nasılsınız? DBD'nin yeni bölümündeyiz. Bu bölümde oyunun en gariban katili, hiç kimsenin tercih etmediği zavallı Acuze ile oynuyoruz. Şimdi Acuze'ye güzel bir avantaj dizilimi yaptım arkadaşlar. Güzel bir dizilim yaptık. Oyuna geçmeden önce onu anlatacağım hızlı bir şekilde. Ardından oyuna geçeceğiz. Dizilimdeki en önemli şey arkadaşlar eklentilerimiz. İlk olarak eklentimizde içi su dolu ayakkabı var. Bu eklentide tuzağa ışınlanamıyoruz. Yani Acuze tuzağa ışınlanamıyor kurduğu zaman. Ama şöyle bir şey. Kurban tuzağa bastığında arkadaşlar topal durum etkisine giriyor %9. Yavaşlıyor. Çok iyi biliyorsunuz, topal durum yavaşlatıyor ve bizim hızımızı ekstra %7,5 arttırıyor. Bu da oyunun en hızlı katili yapıyor size. Normal temel hızı baz alarak çok hızlı olacağız. İkinci eklentisinde arkadaşlar yaralı el. Bunda da Acuze çıkıyor. Çıktığı yere arkadaşlar sureti çıkıyor ya, orayı blokluyor. Böylelikle pencerelerde paletlere geçmesini engelleyeceğiz. Kullanmasını engelleyeceğiz. Bu iki eklenti birbirini çok iyi tamamlıyor. Özellikle bunları aldım. İlk avantajımız arkadaşlar seri vahşet. Kurbana vuruyorsunuz. Vurduğunuz zaman 10 saniye boyunca %5 sizi hızlandırıyor. Gayet güzel. Zaten eklentiden hız alacağız ya. Vurunca da hızlıyız. Hızlı bir şekilde peşine düşeceğiz. Bunu en güzeli en sona destekledim. Başarılı saldırılarda bekleme süresini azaltıyor. Takıntılı hariç kime vurursak nişan kazanıyoruz arkadaşlar. Kazandığımız her nişan başına %4 zamandan kazanacağız. Toplamda 8 nişan oluyor ama takıntılıya vurursak 2 nişan düşecek. O yüzden takıntılıya vurmayacağız. Başarılı saldırılarda bekleme süresi düştüğü için hızlı bir şekilde peşine takılacağım. Seri vahşetle birlikte birbirini çok iyi tamamlıyor. Üçüncü avantajımız çıkmaz. Bu arkadaşlar jeneratörü tamamlıyor kurbanlar. Tamamladıktan sonra en fazla ilerlemeye sahip olan jeneratörü kapatıyor. Mahluk o kapattığını jeneratörü görüyorum beyaz aresini. Hemen o jeneratöre doğru gideceğiz. Biliyorsunuz hızlı yakalıyoruz. Hızlıyız zaten. Hızlı peşine düşeceğiz. Jeneratör defansı yapmayacağız. Sadece çıkmaz yetecek bize. 30 saniye çünkü engelliyor. Hızlı bir şekilde rush atarlarsa önüne geçecek. Dördüncü avantajımız arkadaşlar pil dahil. Bunda da jeneratör tamamlıyor. Kurban jeneratör tamamladıktan sonra 12 metre yakındaysak tamamlanmış jeneratörün %5 hız alıyoruz ekstra. Aynı zamanda menzilden çıktığımız zaman, tamamlanmış jeneratör menzilden çıktığımız zaman bu etki 5 saniye daha sürüyor, devam ediyor. Bu da bize ekstra hız verecek. Pil dahil, içi su dolu ayakkabı, seri vahşet. Bunların üçü şöyle gördüğünüz gibi şu üçgen bizi o kadar hızlı yapacak ki oyunun en hızlı katili yapacak. Temel hızı olarak. Gayet güzel bir build. Eklentilerle ve avantajla birbirini o kadar iyi tamamlıyor ki Acuze'yi böyle Z tier'den S tier'e çekiyor. Gayet güzel oluyor. Muhakkak oyunu oynayanlara yapmasını tavsiye ederim. Avantaj dizilimiz bu şekilde. Hemen oyunumuza geçelim. Evet arkadaşlar, çok fantastik bir Acuze build'i şu an bu. Bu build'in olayı ne biliyor musun? Bu build'de uçuyoruz. Gördüğünüz gibi hızımız çok hızlı. Hızımız çok hızlı da nasıl bir cümleyse. Çok hızlı gidiyoruz yani. Normalden hızlıyız. Bunun sebebi eklentimiz yüzünden. Ama ışınlanamıyoruz. Öyle bir sıkıntımız var. Sadece suretimiz blokluyor o yere.
Mesela şimdi mesela buna vuracağız. Oradan bloklanacak mesela o. Bak gördün mü? Bloklandı. Hop. Bu kadar. Hemen alıyoruz bunu sonra. Olay mevzusu bu yani. Tık buna asıyoruz. Sonra diğer tarafa doğru. Buraya tekrar tuzak atmaya gerek yok çünkü bunu kancadan alınca onu şey yapacaklar. Sadece Kate'e vurmayacağız. Jen'i hızlı bitirseler de sıkıntı yok zaten. Ama benim de hızlı almam lazım ya. Fight'ların uzun sürmemesi lazım. Orada birisini gördüm sanki. Düşürecek. Kayacak mı? Güzel. Bak şimdi hızlı hızlı görüyor musun? Bak seri başlat artık kendi kanıtla kombosu. Bak bloklandı. Görüyorsun. Aynı şekilde. Miyav Reis. Hemen alıyoruz bunu da. Acuze oynamıyorlar ama. Acuze'nin bu build fav yani. Acuze teyze. Bu gen... Ha tamam güzel. Jenler daha o kadar şey olmamış. Bunu kötü attım bu arada. Kötü bir tuzaktı o. Bakalım diğerine gideceğim. Ona zaten vuramıyorum çünkü sebebi var ona vuramamamın. O takıntılı ya, ona vuramıyorum o yüzden. Pencereden atlayacak çok büyük ihtimalle. Yo. Güzel. Çok hızlı yakalandı. Çok iyi oldu bu arada. Çok iyi oldu. Şu an hızıma şaşırıyorlar yani. Eğer var ya canavli yeseydim çok sıkıntılıydı biliyor musun? Üzülürdüm yani canavli yeseydim. Bunu asıyorum buraya. Bu iki çizgi olanları elemem lazım ya. Oo birisi var burada. Sanki. Hop. O şimdi oradan W yapacak. Ben ona yetişemeyeceğim sanaraktan. Ama bilmiyor ki. Uçuyorum şu an. Düşürebilir. Hop. Güzel. 8 nişan olduk gibi. Onu şunlara yakın asacağım. Oradan darlamaya devam edeceğim. Orada büyük ihtimalle birbirlerini iyileştiriyorlar. Ya da jam mi yapıyorlar? Buradan bir bloklayacağım. Buradan da bloklayacağım. Şu arkada bir yerde iyileşiyorlar. Buralardalar yani. Hatta iyileşmemişler abi. Düşürecek.
Keşke bunu yapmasaydın ya. Buna da vuralım bir tane. Yetişir miyim? Uzan! Ah be, uzanamadım. Da yetişemez buraya. Bekle bekle, geliyorum sana. Bekle. Acuze teyze. Palet var mı? Varmış. Oradaki palet kırıldı. Oraya palete yetişecek bu arada. Ama ben de onu buradan keser miyim? Beni bugün çok atlatıyorlar, onu fark ettim. Ha, demir irade var. Bunlar çok fazla demir irade almaya başladı ha. Çok fazla demir irade kullanılıyor. Bunu fark ettim. Güzel. Tekrar aynı şekilde. Tuzaklara basıyorlar. Tamam, bunu bassın zaten. Onu kötü atmıştığım için. Sıkıntı yok. Bak. Pil dahil de aldım ya şu an. Hızımı görüyorsun değil mi? Bak şaşıracak şimdi. Bu kadar hızlı gitti mi? Anlayamıyor şu an nasıl bu kadar hızlı nasıl bu kadar hızlı olabilir diyor. Düşürecek. Düşürmedi. Orayı blokladım bu arada. Hiçbir şey yapamaz. Sıkışır. Güzel. Ah be, enti diyelim. Bunu mahzene götürelim. Ana yeri biraz daha bloklamamız lazım bu arada. Burayı bloklayalım. Giriş çıkışları blokladıktan sonra sıkıntı yok. Şurayı da bloklayalım.
<clears throat> Silmişler burayı serseriler. Düşüreceğim palete. Anne de parlamın kaçtı o, evet. Ups, arkadaşın yanına getirdi galiba. Burada jeneratör yapan birisi mi var? Yok, kimse de yokmuş burada. <laughs> Birazcık hızlı düştün gibi. Hızlı acuze bu. Bunlar hala yaralı, birbirlerini bulamadılar mı? Ne yaptılar bunlar? Hala buralarda bir yerde takılıyorlar ha. <clears throat> Oraya doğru gideceğim. Orada birbirlerini iyileştiriyor olabilirler çünkü. Bakalım. Aynen tam tahmin ettiğim gibi. Ops. Ah be. Miyav. <laughs> Gel bakalım miyav reis. Miyav. Herkes demir irade almış ha. İnanılmaz. Bu da gitti. İki kişi de en azından demir irade vardı. Daha bilmiyorum diğerlerini. Diğerleri de burada. Oo, jen bitmiş. Hop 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 hop. Benim jeneratörüm o. Hop. Ya şimdi nane yemedin mi sen? Gel buraya. Jeneratörümü bırak lan. Yakaladım yakaladım. Loop'a dönemezsin orada. Dönemezsin. Kum torbası mı? Loop'a dönemezsin abi. Çünkü o jeneratörü bitirdiğin için. Hızlıyım. Güçlüyüm. Acuzeyim ama. Bu arada tırnakların linkini profile paylaşacağım. Profile kaydırarak ulaşabilirsiniz. Teşekkürler. Buna da bir mori çekelim. Güzel. Nam nam gum gum. İki jen bitirdiler değil mi? Oh, afiyet bal şeker.
Bu kadar. En favori acuze build'i. Yap geç yani. Diğer türlü hiç uğraşmana gerek yok. Tık tık bitiriyorsun. Videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Umarım güzel vakit geçirmişsinizdir. Farklı build'lerle kanala videolar gelmeye devam edecek. Çok teşekkür ederim. Başka bölümlerde görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın.